Eyvah, School demeyin. School'u demeyin.
Başla.
Ne?
Başla.
Evet arkadaşlar, bugün Piggy Alpha'ya devam ediyoruz. Bugün ben Memory'yi açtım şimdi. Eğer şimdi Piggy olabilirsem size Memory'yi göstereceğim. Şimdi oyun başlıyor ama maç olarak mecbur bir sıkıntımız var. Harita School. Ben School'u pek yapamıyorum. Forest'i de yapamıyorum ama School olmasın diye Forest dedim. Traitor da kötü ama. Böyle de Piggy çekilmiyor yani. Hadi. Gençler, bu arada benim bu şey ne diye sorarsanız benim ayağım. Sadece kırmızı yaptım onu da. Hadi. Başlasın artık maç. Bak, geç kaldım resmen. Arkadaşlar, bir de bu maçtan sonra size Memory'yi göstereceğim ama Piggy oldum. Yok, ne olması. Piggy olamadım diyecektim. Hey, ne yapıyorsunuz? Hey. Kapat şunu. Geç. Heh. Böyle gir. Bir şey çıkmadı ki. Yok artık, müdür odasına girdim hemen. Bu odalar birbiriyle birleşik olabilir. Evet. Oldu. Bana ver onu. Bana ver. Bana ver. Bana ver. Bana verdi.
Aldın mı?
Heh, evet. Ne? Piggy gördü.
Kaç.
Piggy gördü. Arkadaşlar biriniz öldünüz. Hayır. Ya yapmayın. Arkadaşlar, şimdi size Memory'yi göstereceğim. Baksana bu adamlar. İşte bakın Memory. Az önce Pandy'yi almıştım. Şimdi bunu alacağım. Sonra Mimi, sonra Kitty. Sonra Daisy. Fü, Daisy'ye bak. Play. Traitor seçmeyin diyeceğim vallaha. Player. Player. Buraya da memory açıldı demiştim. Daha 5 dakika bile olmadı memory açalı arkadaşlar. Aslında player. Ne player? Station. Ama yine carnival demeyin. Yine carnival demeyin. Aha, station olsun. Station. Evet, station ya. School geldi ya. Hadi player olsun. Infection'da da kapan yok. Player kaldı galiba. Player bot daha iyi. Hepimizin isteği gerçek olur. Infection'cılar hariç. Hadi ya, bot. Teacher'la oynayacağız galiba. Teacher rakip çıkacak.
My name is Mr. P and I need you to raise my friend from the school. Okay, looks like I'm going in. Hadi. Burası mıydı? Heh, doğru. Orada bir şey yok. Ya. Orada bir şey yok ya. Ben niye zıplayamıyorum? Zıpla. Aha, zıplayamıyorum. Vallahi zıplayamıyorum. Al al al. Zıplayamıyorum. Piggy şu tahtanın olduğu yerde falan. Ne? On Piggy burnumun dibinde doğdu. Arkadaşlar gördünüz mü? Piggy sol kenup dedi. Piggy çıktı bir anda karşıma. Sen Piggy'yi oyalayacaksın değil mi? Tamam. Hayır. Ya götür onu oraya diyorum. Bak. Abi açamayacağım ki burayı.
Kaç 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 kaç.
Teacher git.
Eyvah.
Burnumun dibinde baba.
Çabuk ol.
Gelme. Aha. Adam öldü ya. Benim peşimden kaçtı şimdi teacher. Arkadaşlar. Hala geliyor mu? Yok.
Sesler geliyor.
Aha gördüm karşıda teacher. Burada bir şey yok. Değil.
Teacher ne demek?
Öğretmen.
Evet.
Öğretmen Piggy'den kaçıyoruz işte şu an.
A.